Turnuva desen adam daha kolay anlardı bunu ha, söyleyeyim yani.
Bur buradan geçeceğim. Tamam.
Merhabalar.
Dostlarımı yok edemezsin.
Ee, şeyde kaldırdı. Sağ.
Geliyor. Kaçın bence.
Ya umarım kodumun çocuğu. Bekler belamızı salak piç.
Sol gelecek.
Kanka herkes geldi.
Doğru gitsin bu hayatta ya. Oğlum ben hayatta kaza yapmam ha.
A few moments later.
Ha Ramo. Ulan!
İyi akşamlar delikanlı.
Smokladılar beni.
Helal.
Hemen bir tane daha.
Al ne?
Heaven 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 heaven.
Abi ya! Şu bıçaklar. Ne bu ya?
Öldürdüm kızı öldürdüm, sıkıntı yok.
Nerede nerede? Bırakın açılın, ben alacağım ben alacağım. Oo! Düt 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 düt.
Zaten yine bekliyorsun.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Düt.
Şey yeşil arkasındaydı.
Ananı sikeyim, elli vurdum.
Bekle kardeş, bitireceğim ben bu oyunu oğlum. Sizin inadınıza bitireceğim.
A few moments later.
Aa! Amını sikeyim ya. Bitireceğim ben bu oyunu oğlum. Sizin inadınıza bitireceğim.
Bir doğru gitsin ya.
Yönetim ekibinden Eray. Kardeşim benim, nice senelere iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ee, artık bir s- doğru gittiği güzel bir sene olur umarım senin için. Öpüyorum, seviliyorsun yavrum. Kendine iyi bak, dikkat et.
Karşımıza çıkabilir şu an.
Geliyor. Geliyor.
Bence bire gideceğiz.
Merhabalar.
Eğleniyorum ha. Bu herifin de geleceği meleceği yok.
Ne oluyor lan?
Pilim de bitiyor koyayım.
Hangi Ali? Maraz Ali. Şeyde.
Oo, hepsi burada.
Ölseydim rezilliğin zirvesiydi ama koyayım. Botmuş
Yardım lazım ya.
Ben yoruldum hayat. Gelmen üstüme. Ne olmuş? Aa! Ulan götüme giriyordu az daha kolçak. Üf.